Şimdi arkadaşlar sizlere günlüğü buraya da üç yüz otuz T L'ye yaklaşık kaldığım şöyle çift kişilik yatak, e, özel böyle lavabosu, e, duşu olan harika bir, e, Lombok'ta mis gibi böyle, e, dağ evi tarzında, e, kaldığım yeri gösteriyorum. Günlüğü buraya üç yüz T L'ye kalıyorum arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Size bunları neden anlatıyorum? Çünkü Türkiye'de hangi, e, gelir tipine sahip olursanız olun, e, yani bir sistem kurduğunuz zaman aylık, örnek veriyorum, on beş, yirmi, otuz ne kadar kazanıyorsanız dünyanın her yerinde çok rahat, lüks bir hayat yaşayabileceğinizi sizlere göstermek için bunları anlatıyorum. Şöyle iki tane, e, sandalyem var bu şekilde. Şöyle ayaklarım burada. Yani yağmur yağar mı? Buraya girer mi? O yüzden arkama içeri de almayı düşünüyorum ama içeri mi alsam? Ya da içeri alayım ayakkabıyı. Tabii bir tık da temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, yani hayatımda <laughs> geçirdiğim yani böyle bir tekne yolculuğu hiç görmedim. Yani bildiğim beşik gibi sallana sallana gidiyoruz yani şöyle. Beşik gibi.
Are you?
Hı?
What's your name? I, I, Ilham.
İlhan. You?
Eri.
Ari. Nice to meet you, Ari.
Yeah, my pleasure. Where is her?
Huh?
We wait for her.
Ya telefon, telefon.
Yeah.
<laughs> This restaurant here?
<laughs> It's okay. Yes, yes, you can. Yeah, no, no, here.
Arkadaşlar. Arkadaşlarım, şimdi görmüş olduğunuz gibi burası Gili Adası ve o kadar güzel bir enerji aldım ki şu an bu adadan. <laughs> Yani şu an Bali, Bali kadar neredeyse güzel yani. Yani burası Bali'nin Avşa'sı gibi bir şey yani. Benim gördüğüm yerler olarak. Freedom! I love you. Biz altmış üçüncü günde dünyayı gezerken bir milyon takipçim oluyor. Akımından herkese selamlarımı ve saygılarımı. Devam.
Tertemiz ayaklarımla böyle çamurlu yollardan yürüyorum arkadaşlar. <laughs> Şöyle. Herkese çok güzel bir günden merhaba arkadaşlar. Şu anda e, Gili Adası'ndayım. Gili'nin şöyle Ay Adası'ndayım, yani farklı bir ada burası. Bu şekilde. E, ve şimdi size bugün bir turne yapıyorum. Ve bu turnede Gili Air Adası'nı e, bütün detaylarıyla kendim bugün gezerken bütünleşerek e, göstermeyi sizlere e, istiyorum. O şekilde. Yani burada e, mesela bir ada düşünün. Her tarafında at var. E, şöyle geliyor mesela at arabaları. Her tarafında şöyle bisikletler var. Gili Air Adası. O şekilde bir ada yani. Bakalım şu an geziyoruz bu şekilde. Yani güzel arkadaşlar, şu an yaklaşık dört aya doğru evriliyorum. Ee, yani dört ayda e, güzel bir momentumla, ivmeyle devam ediyoruz. Daha da güzel olacaktır, inanıyorum. Ee, bu yola sıfırdan başladık. Birlikte büyüyoruz. Birlikte e, size gösteriyorum. Seyahat ederken sizlere daha fazlasını, kendi farkındalıklarımı anlatmak, e, sizlere de bu farkındalığı hissettirmek çok önemli bir duygu gerçekten. Çok önemli bir mutluluk. Bu şekilde devam ediyor. Şöyle yeme içme olarak baktığımızda lokal yemekler ile e, restoran yemekleri arasında yarı yarıya bir fark var. Yani lokal yemekler de güzel oluyor bazen. Ben yiyorum. Onunla beraber e, restoran yemeklerini de ara sıra yiyorum. E, yani güzel, seviyorum. Bu şekilde yani nasıl daha iyi olur, nasıl e, sizlere daha güzel çekerim. Bunları hepsini e, sizler için e, her gün daha da geliştiriyorum. Gili Air Adası'ndan detaylı bir video bugün e, dolu dolu sizlere çekmek istiyorum. Daha da güzel olacaktır.
Yani e, şu an arkadaşlar e, Ocak ayının yani e, yirmi sekizi, yirmi sekiz Ocak ve e, yani iki üç güne bir yağmur yağıyor. Hava sıcak tabii ki. Yani yağmur güneşlik düşünün, tropikal, her taraf yeşil. İlk defa yediğim meyveler, ilk defa yaptığım şeyler, ilk defa e, yani çoğu şeyi her gün ilk defa yaptığım muhakkak bir iki şey oluyor yani. Çünkü aktif olduğumuz için devamlı. Yani bugün de e, bu şekilde gezmek. Bakalım. Bu şekilde devam ediyor. Biliyorum ki bu videolar e, gerçekten milyonlarca kişiye ulaşacak. Milyonlarca kişiye ilham olacak. Böyle e, yani sadece böyle seyahat etmekten ziyade bir düşünce şeklini değiştirme, bakış açısı olma gerçekten. Bunlar çok değerli oluyor. Yani ki zaten birçok yerde kanıtlanmış. Şurada çok güzel bir mesela ev var. Şey tarzında. Zaten birçoğu böyle havuzlu, güzel. Öyle. Fakat şunu fark ettim. Mesela her yörenin e, insanı farklı yani. Anlıyor, anlıyorsunuz yani bunu. E, gerçekten anlıyorsunuz. Çünkü şöyle mesela Bali'nin bile bölgelerindeki insanlar çeşit çeşit yani özelliklere sahip. Düşünce şekli, düşünce yapısı. Yani düşünce çok önemli. İnsanların kontrol edebildiği tek şey düşüncedir. O yüzden düşüncelerimize gerçekten dikkat etmemiz, yani düşüncelerimizi kontrol altına almamız ve daha çok olumlu, pozitif, mutlu duygularda kalmak gerçekten çok değerli hale geliyor. Bunu, bunu dünya gezerken çok daha net, daha da fark ettim. Çünkü e, düşünce bir toplumu çok yukarıda taşıyor, aşağıda da kalıyorsunuz. Her şey o düşüncenin e, ilmindeki o e, pozitiflikte, her şey o olumlu, e, insanı iyi hissettiren düşünce yapılarında gerçekten. Öyle. Bakalım. Hı? Mesela şöyle masajlar var. Bir saati dört yüz elli T L. Fakat mesela bizim paranın değerlenmesini gerçekten çok isterim. Küçük bir ülkeye karşı. Yani ülkedeki tek şey bu aslında. O da bütün şey haline geliyor. Her şeyi etkiliyor. O şekilde.
Burada karatta karatta kaplumbağaları var. Mesela. Yanımda arkadaşım var, Tina. Merhaba demek ister misin? <laughs> Hey. Only hello, only hello. Only hello. Şöyle. İnsan yolculukta yürürken, yeni yerler gezerken birçok ne istediğini fark, daha çok fark ediyor. Daha çok çab- çabalıyor, çalışıyor. O yüzden mesela ilkokuldan itibaren daha çok gezmek isterdim yani böyle bulunduğum yerlerde mesela birçok yere daha çok gitmek isterdim. Onu fark ediyor insan. Mesela burada Gili Ayrı Adası'nın konaklamalar o kadar böyle uygun ki, o kadar böyle güzel ki. Yaklaşımlar da çok güzel çalışanların. Yani böyle e, güzel kelimesi ne hani as- artık aslında böyle bir şey tanımlarken e, çok geniş bir kelime oluyor yani güzel. Daha detaylı tanımlamak istiyorum mesela. E, nasıl diyeyim, insanın böyle iyi hissettiriyor. Böyle güzel. Kendinizi iyi hissediyorsunuz. Pozitif oluyorsunuz. Şöyle mesela. Yani bu buralarında geçim kaynağı turizm yani. Turizmi de başa koymuşlar insanlar yani en başta. Çünkü ona göre davranıyorlar. Her şeyini ona göre yapıyorlar. Memnuniyet çok önemli. Şimdi Gili Ayrı'da sunset tarafı yani e, deniz tarafına, okyanus tarafına gidiyoruz. O şekilde. Şu an yürüyoruz. Mesela bisiklet de kiralamıştım. Günlüğü elli rupi yani yüz yirmi T L'ye. Ancak yani şimdi bisikletle e, böyle detaylı video çekmek biraz zor oluyor. Çünkü yürürken en azından e, konuşmak da mümkün hale geliyor. Onun, o bakımdan. Come back, ice cream. Yes. Allah. Bakalım. Yarın Gili Trawangan'a doğru gideceğiz. Oradan benim dönüş biletim de var Bali'ye. Yani ben Bali'de yaşıyorum arkadaşlar. Ancak şöyle Bali'yi artık e, sadece Bali Bali'de içerisinde bir birçok eyaleti barındırıyor. Yani ben buna Gili'yi de koydum artık yani. Gili ve Bali apayrı dünya. Yani Gili daha çok mesela Lombok bu taraflar daha çok böyle insanı içten.
Daha böyle e, sevecen. Mesela Bali'nin bazı bölgeleri öyle. Her, yani farklı bölgeleri olduğu için. O yüzden e, mesela Bali, Bali'de yaşıyorum ancak e, Bali ve Gili olarak ben bunu paylaştırdım artık. Yani bir ay Bali'deysem örnek veriyorum, en az iki hafta artık Gili Lombok taraflardayım. Komodo Adası'na da gitmek istiyorum. Tina yardımcı olursa. <laughs>
Oh,
Tina, YouTube, YouTube, e, Gili Island, e, movie.
yeah, yeah,
<laughs> Yes. In English, English uh, writing, you, you listening.
yeah.
Dedim ki Tina'ya, videoyu dedim hani konuştuklarımı İngilizce altyazı olarak da koyacağım. Dinlersin dedim. O şekilde nasıl daha iyi oluruz. Neden bu yola başladık arkadaşlar? Yani yüz doksan yedi ülke var. Her birinde binlerce şehir, binlerce e, vilayet var. Yani bin yaşına kadar yaşasaydık belki o kadar şey yapmazdık, acele veya e, sadece seyahat etmezdik ama bence dünyada herkesin geliri olup herkes sadece seyahat etmesi çok önemli olur. Ancak tabii ki de bunu da sadece isteyen insanlar yapacak. Şu an böyle yerlerden geçiyoruz.
Hmm.
Good, bagus. <laughs> Yes. Oh. Buranın sahili de çok güzel mesela şöyle. Yine, what is it Iceland? Gi- He? Gili Nemo. Gili Nemo. Gili Taravana here. Here, what, what is it? Lombok?
Don't know, Lombok or Batu.
Huh?
I don't know. Maybe Gili Trawangan.
No, Gili Taravana the thing.
Oh, Gili Meno.
Letter, Gili, Gili Nemo, yes.
Meno, Meno, Meno. Lombok.
Where? Huh.
Oh, it's here, sunset.
Sunset, okay, walking, come. Together. Yürüyelim dedim. Şu an on iki dakika olmuş. Şöyle su da geliyor. Pardon. Videomuz bu şekilde. Yani arkadaşlar kameramdan memnunum. Yani gayet bence ben izlediğim zaman ben olsam izlerdim kameramla. Yani e, mesela Nikon, Canon, bu, yani bu gibi veya hani fotoğraf şeyler alıyorlar ama ben e, yani kameramdan memnunum yani videolarda. Ha belki e, taşınma yönünden kolaylık olsun diye bir gün şey alabilirim. GoPro vesaire alabilirim ama sevdim yani. Ha çok güzel. Okyanusun kokusu çok güzel. Bir de mesela bu adalarda genç kız da çok. Yani bütün Avrupa'nın sanki genç kızları buralara gelmiş. Yani çoğu on, belki online çalışıyor, bilmiyorum.
Kumlar çok güzel. Böyle beyaz, altın sarısı. Video yirminci dakika dolunca kapatacağım. O yüzden açtım direkt e, sizlere gezerken etrafı gösteriyorum bu şekilde yürürken. Şunu fark ettim mesela influencerlık, youtuberlık, video bunlar bunlar hepsi editörlük yani. Yani farklı bir meslek bu yani. Çünkü her şeyi, yani her şey demeyeyim de birçok böyle dört beş meslek grubunu bir arada toplanmış hali gibi bir şey yani. Bu aslında benim yaptığım şey kolay değil arkadaşlar gerçekten. Yani bir de devamlılık çok önemli. Her gün devam ediyorum mesela. dört ay oldu neredeyse. Bakalım altı ay sonunda nasıl konumda olacağım? Beni tatmin eden e, düzeyde olacak mıyım? Göreceğiz. Fakat hani şu an dört ay öncesine göre şu an iyi ki, her şey için iyi ki diyorum yani şu konumda. Mesela bu gibi yerlerde buranın yerleri bunları çok seviyor. Böyle oturuyorlar. Mesela insan şu algıları da açılıyor mesela gezerken. Daha çok böyle kendi özünüzü fark ediyorsunuz. Böyle özünüzle bütünleşiyorsunuz. Yani arkadaşlar uçmak için harekete geçmek gerekir yani. Kuşlar bile bence her sene sadece iklimden dolayı göç etmediklerini düşünüyorum. Yani sadece sıcak yerlerde de kalan kalabilir. Bence harekete geçmek önemli burada. Aksiyon almak. Bunlar önemli şeyler. How much? Karetta karetta how much?
What?
Karetta karetta. Swim.
Swimming is free. Free.
Free. No. This. Here, here.
Oh, one million.
One million. One hour. Ha, one hour.
Yes.
Okay, thank you. One million, one hour. Karetta karetta. Ya kendime hediye etmek istiyorum ya şu dalış şeyini. Yani bir üç dört gün kendimi sıkıp. <laughs> Ya burası mesela Gili Trawangan'ın biraz daha böyle hmm, köy hali gibi. Yani dünya büyük, uzay büyük, galaksi var. Birçok düşüncelerimizi büyük tutmamız gerekiyor. Hayal gücümüzü büyük tutmamız gerekiyor. Hayal gücü de e, sadece görüş açısı, yeni yerler görerek gelişen bir şey. O yüzden
Maybe it's no. No.
tam <laughs>
Can you
Pinar'la da çok iyi anlaşıyoruz. Biliyorum şu an benim en iyi arkadaşım. <laughs> Dünyada bir şekilde değer ver- verdiği, karşılıklı değer verilen arkadaşlık kuruluyor bir şekilde. Var yani bu. Mesela burada da var şöyle ağaçlıkları. Mimo. Bir gün böyle e, mesela bin video geçtiğim zaman yazdığım, çektiğim bütün videoları böyle kendim izlemek, görmek, hepsini kendim bakacağım yani böyle. Bir ay böyle bir e, izole olacağım. Bakalım o gün gel, geldiğinde nasıl tatmin olacak mıyım, konumum nasıl olacak? Şu an yaklaşık on dokuz dakika olmuş. Bir dakika sonra Gili Island'dan sevgilerimizi sunacağız. Bu şekilde Pinar'la birlikte. My friend, my best friend. Çok iyi kız ya. Bir, yani gerçekten en sevdiğim arkadaşımın bir kız olması daha değerli. Bir kızın arkadaşı, samimiyeti, duygularına daha çok güveniyorum. Sadece bir kız değil yani. Özel bir kızın diyelim. Yani böyle sevdiğim, gerçekten beni seven bu şekilde bir kızın duygularına güveniyorum. yirmi dakikamız olmuş arkadaşlar. Ee, bir dakika sonra kapatırım. Hı? Gili Nemo.
Ne ne
Neno. Karşı adada Gili Neno'ymuş. TikTok'ta da var.